Merhaba arkadaşlar, Al Jazeera Araştırma Merkezi Arap Dünyası Araştırmaları Bölümü Direktörü El Havvas Takiye, Türkiye, Mısır, İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Akdeniz'in doğusunda dayatmaya çalıştığı tecridi kırmayı başardı, dedi. Cezayirli araştırmacı El Havvas Takiye, Türkiye'nin Akdeniz'in doğusunda dayatılmaya çalışılan tecridi kırmayı başardığını belirterek, Ankara'nın Libya'ya desteğinin gelecekte daha da artacağı değerlendirmesinde bulundu. Katar'ın başkenti Doha merkezli Al Jazeera Araştırma Merkezi Arap Dünyası Araştırmaları Bölümü Direktörü Takiye, Libya'da askeri seçeneğin başarısızlığı, gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'in gerilemesi, uluslararası faktörlerin tutumu ve Türkiye'nin konumuyla ilgili gelişmeleri değerlendirdi. Takiye, Libya'da Hafter'in başkent Trablus'a yönelik saldırılarının başarısızlığa uğratılmasında Türkiye'nin rolü önemli. Çünkü Ankara, uluslararası tanınırlığa sahip Libya hükümeti ile ona bağlı güçlere siyasi ve askeri destek verdi, dedi. Türkiye'nin Libya'ya desteği gelecekte daha da artacak, ifadesini kullanan Takiye, şöyle devam etti. Geçen Kasım ayında iki ülke arasındaki denizcilik yetki alanlarını tanımlayan mutabakatın imzalanmasından sonra Ankara, Libya'yı ulusal güvenliğinin bir parçası olarak görmeye başladı. Türkiye bu mutabakat ile Mısır, İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Akdeniz'in doğusunda dayatmaya çalıştığı tecridi kırmayı başardı. Takiye, Türkiye'nin Libya'nın bu güçlerin eline düşmesine izin vermeyeceğini, çünkü bu durumun mutabakatı iptal edeceğini ve Türkiye'yi Doğu Akdeniz'deki nüfuzundan mahrum ederek, Mavi Vatan'dan tecrit edeceğini dile getirdi. Türkiye, Libya'da savaşan grupların hükümetin merkezi komutasına tabi olan düzenli tek bir güç çatısı altında birleşmesine, profesyonel Libya askeri ve güvenlik güçlerinin oluşturulmasına katkı sağlayacak. Aynı zamanda yeniden imar alanında da yardımcı olacak diyen Takiye, güvenlik güçlerinin oluşturulmasında A B D ve NATO'nun desteğinin de olabileceğine işaret etti. Cezayirli araştırmacı, Trablus ve Batı bölgesinin tamamının Hafter'in düzenleyebileceği saldırılardan güvenli hale getirilmesinin bazı sonuçları olacağına işaret etti. Takiye, bunların en önemlisinin Hafter ve onu destekleyen Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Rusya ve Fransa gibi bölgesel ve uluslararası güçlerin dayandığı askeri seçeneğin başarısızlığı olduğuna dikkati çekti. El Havvas Takiye, bu durum, bu güçlerin, eski B M Libya özel temsilcisi Gassan Selame'nin teyit ettiği gibi, küçümsedikleri, siyasi uzlaşıyı kabul etmek zorunda olduklarını anlamalarını sağlayacak diye konuştu. Hafter'in siyasi müttefiki Tobruk Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih ile Hafter'e bağlı sözde hükümetin Başbakanı Abdullah Es-Sini'nin Abu Dhabi ziyaretleri azalırken Moskova ziyaretlerinin artmasına dikkati çeken Takiye, B A E ve Fransa'nın Libya'nın durumundaki etkisi azalıyor, dedi. Takiye, bu durumun ayrıca Fransa'nın Libya Savaşı'ndaki tutumu konusunda NATO ve Avrupa kurumlarında daha da yalnız bırakılmasında görülebileceğini belirtti. Öte yandan A B D'nin Libya'daki gelişmelere ilgisinin arttığına işaret eden Takiye, Washington, Rusya'nın nüfuzunu güçlendirmek için Libya'daki durumdan yararlanacağı konusunda endişeli.
İlerleyen günlerde, A B D, Libya hükümeti ve Türkiye tarafına yönelebilir. A B D, Türkiye ve Libya hükümetinin Rusya'nın yararlanabileceği zorluklarla karşılaştığını hissederse müdahalesini de artabilir, diye konuştu. Libya'da askeri seçeneğin gerilemesiyle Hafter'in önemi azalacak, sorunları büyüyecek, diyen Takıye, Hafter'in bir yandan Trablus'u işgal edemediğini diğer yandan ordu birliklerinin Sörte-Kafra hattındaki ilerlemesinin önüne geçemediğini hatırlattı. Takıye, Hafter'in kayıplarının, Libya'nın doğu, güney ve orta kesimlerindeki taraftarlarını da kaybetmesiyle sonuçlanabileceğini belirtti. Hafter'in onların desteğiyle başarıya ulaşacağını düşündüğüne dikkati çeken siyasi uzman, şunları söyledi. Hafter, kendisini desteklerlerse Trablus'ta kontrolü sağlayacağını, dünyanın onu ülkenin lideri olarak tanıyacağını, Ulusal Petrol Kurumu ve Merkez Bankası'nı ele geçireceğini, petrol ihracatından çok para elde edeceğini ve gelirinden kendisini destekleyenlere pay vereceğini vaat ediyordu. Takıye, Hafter'in bu vaatlerinin tamamının buharlaşıp yok olduğunu, şu anda tek umudunun Libya hükümetini, Trablus saldırılarında harcadığı yaklaşık otuz altı milyar dolarlık borcu için ikna etmek olduğunu aktardı. Hafter'in Libya'da nüfuzu artan uluslararası güçler tarafından artık güvenilir bir taraf olarak görülmediğini belirten Takıye, Hafter'in Ankara ve Moskova'nın liderliğinde Ocak ayında ateşkes görüşmelerinin ardından oluşturulan anlaşmayı imzalamadan Moskova'dan ayrılmasını hatırlattı. Takıye, Hafter'in Rusya'nın güvenini bu aşamada kaybettiğini ifade etti. Al Jazeera Araştırma Merkezi Arap Dünyası Araştırmaları Bölümü Direktörü Takıye, Rusya'nın Hafter'in müttefiki Salih tarafından sunulan siyasi önerinin arkasında olduğuna, ancak Hafter'in bu öneriyi reddettiğine işaret etti. Hafter'in yirmi yedi Nisan'da yaptığı açıklamada, kendi desteklediği Tobruk Meclisi'nin de içinde bulunduğu tüm siyasi kurumları feshettiğini ve yine kendisini ülkenin askeri lideri ilan ettiğini anımsatan Takıye, şunları dile getirdi. Tüm bunlar Hafter'in sahneden çekilmesi ya da kendisinden daha önemli isimlerin arkasına saklanması ihtimalini artırıyor. Bunun belirtileri, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un, Hafter'i desteklemediği ve Trablus'a saldırıları kabul etmediği açıklamasında ortaya çıkıyor. Ayrıca Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi'nin, Sörte ve Kafra'yı ele geçirmeye çalışması durumunda Libya hükümetine karşı kabilelerin silahlandırılmasına ilişkin açıklamasında da görülüyor. Sisi burada Hafter güçlerini destekleyeceğini ya da silahlandıracağını söylemiyor. Takıye bu durumun, Abu Dhabi Veliaht Prensi eski danışmanı Abdülhalık Abdullah'ın Twitter hesabındaki, Hafter'i ve hatalarını eleştiren, paylaşımında da görüldüğünü ve bunun Abu Dhabi liderlerinde hakim olan düşünceyi yansıtabileceğini belirtti. Hafter'in geri plana düşmesiyle Libya'nın doğusunda sahneye Akile Salih ya da devrik lider Muammer Kaddafi döneminden başka isimlerin çıkabileceğine değinen Takıye, bu isimlerin Kaddafi'nin oğlu Seyfülislam'a yakın isimler olabileceğini, böylece isteklerini askeri güçle dayatabileceğine inanan Hafter'in önem vermediği siyasi desteği alabileceğini kaydetti.
El Havvas Takiye, Libya'da siyasi çözüm ihtimali gitgide artıyor. Zira Hafter ve destekçilerinin savunduğu askeri çözüm artık geçerli değil, dedi. Cezayirli araştırmacı, Hafter ve destekçilerinin önünde Trablus ve Libya hükümetinin temsil ettiği siyasi meşruiyete ulaşmak, Merkez Bankası ve Ulusal Petrol Kurumu'nun yönetiminde yer edinebilmek için uzlaşıdan başka bir seçenek kalmadığını vurguladı. Takiye, Libya'da siyasi uzlaşıya doğru yöneliş, askeri çözümde ısrar eden B E ve Fransa'nın ülkedeki nüfuzunu zayıflatıyor ve Rusya'nın nüfuzunu artırıyor, dedi. Hafter'in Trablus'a saldırıları sırasında Rusya'nın Türkiye ile ortaklaşa desteklediği, Hafter ile Serrac arasında sağlanacak anlaşma ile siyasi bir çözüm arayışı içinde olduğu açıklamasını hatırlatan Takiye, ancak Hafter'in ne bu anlaşmayı ne de Moskova'nın yönlendirmesiyle Salih'in başlattığı siyasi öneriyi kabul ettiğini dile getirdi. Rusya'nın çatışmaların yeniden başlamasını engelleme konusunda istekli olduğuna değinen Takiye, Moskova, çatışmaların yeniden başlamasının kendisini bu çatışmalara daha fazla dahil olmaya itebileceğinden endişe ediyor. Bu durum, Washington'u kışkırtabilir, Libya hükümeti ile Türkiye'ye askeri destek sağlayarak yanıt verebilir, ifadesini kullandı. Takiye, şu anda Libya konusunda müzakerelerin tekrar başlaması gerektiği konusunda uluslararası fikir birliği olduğunu çünkü aksi halde çatışmaların yeniden başlayabileceğini dile getirdi. Çatışmaların yeniden başlaması durumda Libya'nın, Kuzey Afrika ve Güney Avrupa'yı sarsacak bölgesel çatışmalara sürüklenebileceği ya da ülkenin bölünebileceği uyarısında bulunan Takiye, savaşın doğu ve batı bölgeleri arasındaki petrol